Evet arkadaşlar, 18 Eylül 2025 Mudurnu Keyvanlar Konağı'nda gece saatlerinde saat 4-4.30 arasında çıkan yangında konak tamamen telef olmuş durumda. Keyvanlar Konağı. Bazı bilgilere göre saat 2-2.30 sıralarında bir patlamayla komşuların uyandığı, sesten uyandığını duyduk. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Yangın şu anda konağı tamamen bitirmiş durumda. Gördüğünüz gibi. Ve yandaki binada da yangın alttan hafif bir şekilde çıkmış. Bunun çalışmalarını yapıyorlar. Şu anda bir de üst taraftan bir çekmeye çalışayım sizlere görüntüleri arkadaşlar. Tarihi konağımız. Tabii binalar ahşap olduğu için, eski olduğu için yangınlar çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçmiş olsun tekrar. Vallahi büyük bir yangın atlattık.
Atlattık.
Evet. Gece herhalde duyuldu değil mi? İki kaç sıraları?
2.30-3'e doğru.
İki.
Bir kütleme oldu bir.
Bir şey patladı.
Ben dedim gök gürültüyor zannettim.
Eyvah.
Hanım da kalktı, bir gelen var, ışık var. Bir de baktık şuradan yerden tutuşmuş. Ama ben gene söylüyorum, gene söylüyorum.
Tutuşmuş değil mi?
Bunun bütün sorumlusu vakıf.
Vakıf değil mi?
Vakıf, vakıf, vakıf. Vakıftan davacı olmak lazım.
Hiç ilgilenmediler mi?
Hiç ilgilenmediler. Bir de şuraya kaçak bina yaptılar. Bak şurada da kaçak kahve yapıldı. Kafe da yapacaktı. Şurada yıkıldı.
Ha, yıkılan yere.
Yıkılan yer oraya da şey ettiler.
Oraya zamanında yemekhane yapılacaktı. İşte izin vermediler.
Ya yemekhane ama Tarihi bina yerine yapılmaz ki.
Tarihi binanın yanında olmaz. Evet.
Bak bu
Doğal özelliğini bozuyorlardı. Doğru mu?
Her şeyi bozdular. Gelip de bir Mudurnu'nun adamına verselerdi bunu. Ne olurdu?
Evet, değil mi?
Ama kabahat vakıfta.
Vakıfta kabahat buluyor sayın abim. Sağlık olsun, artık yapacak bir şey yok.
Ben dedim canım hatta benim evim mahpusdan sana davacıyım hepsinden de.
Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda konağımızı kaybettik arkadaşlar. Sizlere yakın plandan bir çekim yapayım. Dumanlar tabi haliyle ağır ağır şu anda devam ediyor. Burayı da üzerine kapatmışlar. Buraya sanırım bir mutfak türü bir şey yapılacaktı. Şu anda mutfaktan mı çıktık ya? Orada ağır ağır yanıyor.
Merkez arıyor, merkez buraya, direkt buraya gitmiyor.
Bize 29 geçe ihbar düşüyor.
Evet, burası konağı, Keyvanlar Konağı'nın arka kısmı tamamen yanmış bir biçimde. Ara ara tabii yangınlar devam ediyor. Mudurnu büyük bir değerini kaybetti arkadaşlar.
Ay, o yangın olduğu zaman işte bunu zannediyorum. Ben 10 dakika bile, ben saate baktım, 10 dakika bile geçmedi.
Mudurnu'da tarihi konak yerle bir oldu. Gece
15, 15, 20 dakika içinde
Evet, şu anda devam ediyor arkadaşlar. Büyük bir şekilde yandaki binanın da altı eski bina, oturulmuyordu. O da yangın çıktı.
Diyorum ya size bak, 29 geçe bize ihbar düşüyor. 4.30, 37 geçe biz buradaydık.
Evet. Yangın ara ara devam ediyor. Bakın şurada yandaki mekruh binanın da altında şu anda çıkmış. Tabii yerler sokaklarımız dar olduğu için itfaiyeler biraz zor giriyor. Küçük araçlar ve yangın musluklarının olması gerekiyor. Mahalle aralarında, sokaklarda yangın musluklarının olması gerekiyor arkadaşlar. Tarihi konağımızı kaybettik. Çok üzgünüz. Büyük geçmiş olsun. Bu konak tabii vakıftaydı arkadaşlar. Ara ara değişik kişiler kiralayarak konağımızı kiralıyorlardı. Mudurnu'da bugün üzüntülü bir gün. Hepinize hayırlı günler olsun.